Kaçta mı duranları var mı acaba?
Bu havalandan iniyor ya.
Neyse işte.
Bunlar hep yavaş gidiyor bak. Ne oldu le? Ha?
Keşke hep böyle gitseler.
Ha? Zaten yeni yasaya göre Türkiye'nin her yerinde radar olacak.
Değil mi? Bayağı arttırmış.
Deli gibi sürüyorlar sanki ne olacaksa. Tin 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 tin. Bana bile yavaş geldi bu yani.
elli şu an.
Burası bak.
Polis şimdi polis şimdi anons yapıyordur.
İndik ya.
Abartmayın.
Biz sizin içinizi de biliyoruz. Bak.